Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Renault Clio 5'i dizayn edeceğiz. Yeniden dizayn edeceğiz. Bunu da makyajlayarak yapacağız. Şimdi videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Öncelikle bir adet arkayı dizayn edeceğimiz nikelaj, bir adet de ön tarafa dokunuşunu yapabileceğimiz nikelajımız burada. Sırayla başlayacağız şimdi. Şimdi bunları bile bile sizlerle beraber yapıyorum. Herhangi bir kesinti yapmayacağım videoda ki burada yaşayabileceğiniz sıkıntıları birebir benle beraber görün ve uygulayın. Evet, nikelajımızı çıkardık. Şöyle iki tane ön panjura dokunuş yapacağız şimdi. Arkasında görmüş olduğunuz şu kırmızı aparat bu yapışkanı tutacak aparat. Şimdi beraber bunu soyalım. Değişik bir yapışkanı var. 3M diyorlar buna. Şimdi buraya, tam şuraya oturacak şekilde yapacağız. Evet, tam istediğimiz noktaya oturdu. Görüyorsunuz. Şu üzerindeki grilikler koruyucudur. Bunları en son çekeceğiz. Hatta bir tanesini açalım ki nasıl bir şey oldu ortaya çıksın. Açılmıyormuş bir de. <laughs> Hazır mıyız? Yeniden Clio 5 makyaj. İlk makyaj. Gerçekten bir fark yaratacak mı? Biraz da ileriden alalım kameramanım. Bakın tamamen şuradaki şeyle birleşti. Şu farı gösterelim sayın yönetmenim. Farın Şuradaki dizaynı ile birleşti. Ön panjur bu şekilde devam edecek. Evet dostlar, Renault Clio 5'i RS yapacağız. Şimdi sizlerle beraber nasıl RS oluyor hep beraber başlayalım. Kargodan gelen paketi açıyorum. Şöyle bir aparat çıkıyor. Şimdi bunu sizlerle beraber nasıl RS olacağını, bakın RS yazısı lazerle buraya kazınmış. Tam şuradaki boşluğa bunu oturtturacağız. Biraz arabamız kirli, kusura bakmayın. Daha önceden biz bu bölgeyi temizledik. Şimdi sizlerle beraber bunu şu arkadaki 3M yapıştırıcılarını açıyoruz. Hemen hızlıca açıyorum. Şuradaki giriftli yapı var. Oraya çok dikkatli yapıştırmak gerekiyor. Evet. Şimdi aracımız RS oldu. Görüyorsunuz. Bu naylonları söküyoruz. Her şeyi beraber yapalım. Sorularınız olursa, daha iyi, daha şekilde makyaj yapan arkadaşlarımız olursa videoya linkini koyabilirler. Oradan da Clio 5'i olan arkadaşlar faydalansın. Ben Clio 5'e yaptığım her dokunuşu sizlerle paylaşacağım. Clio 5 ile alakalı ilk aldığım zaman arabanın videosu da zaten A'dan Z'ye vardı. Naylonları beraber sökmüştük. Şimdi şunları cebime atayım. Şu arkada görmüş olduğunuz 3M'leri beraber alalım. Bunlar biraz uğraştırıyor. Ama sökülüyor mu? Sökülüyor. Evet, aldım onu. Yakaladım, kavradım. Zaten bir yakaladığınız zaman bu şekilde cebimize atıyoruz. Doğayı kirletmiyoruz. Bir tane daha kaldı. Onu da açalım. Kuş sesleri nasıl, güzel geliyor mu size? Bu videoyu özellikle doğada çekmek istedim. Çünkü araba hem doğaya koşmanın bir aracı bence. İş içinde kullanıyoruz ama Bir yerden bir yere gitmeyin. Hem izlerken mutlu olun. Şimdi gördüğünüz gibi 3M'ler hazır. İnşallah yapabilirsem yapıştıracağım. Şimdi dönüyorum. Bu bayağı uzun. Ötekiler küçük küçüktü. İnşallah tam oturur. Tam oturmadı. Yavaş yavaş. Tam oturtturana kadar yapıştırmayın bence. Evet, şu anda şurada ok var. Ok gösteriyor bize ne yapmamız gerektiğini. Buradan da şey yapın diyor. Evet, şu anda bu tarafa bakıyorum. Kayma olmuş. Tekrar düzelteceğiz burayı. Çıkartıyoruz tam yapışmadan. Çıkartırken de kırmamalıyız. Oturtuyorum. Gerçekten zor. Bu dördüncü denemem. Yani kolay olmadığını arkadaşlar bilsinler istedim. Şurada mı? Şuraya bakıyorum şimdi. Burası yine biraz fazla vermiş. Şurayı biraz geriden alacağız. Bu sefer buradan yapacağım. Belki şeyi buradadır. Ne derler hani, bu taraftan yaparsan daha iyi olur derler ya. Evet. Burayı yaptık şimdi. Şurayı biraz, burayı da şu oklardan aşağı indirdim. Evet, şu anda tam oturdu arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim size. 5 sefer uğraştım yani bunu yapmak için. Arkadaşlar şu anda alt tarafı sizlerle beraber gördünüz. 3 sefer, 4 sefer, 5 sefer uğraştık. Ama neticeye vardık. Şuradaki okları tam şu çizgiye getireceksiniz. Ondan sonra da yapıştıracaksınız. Şimdi açılışı yapıyorum. Çizilmesin diye şöyle gri bir şey yapmışlar.
Bayağı da güzel açıldı. Gerçekten çok güzel oldu. Evet. Şu anda Clio 5'imizin makyajı tamamlandı. Yanlara daha sonra bir bant geçeceğiz. Daha sıkı tutsun diye. Böyle elektrik bantı gibi. Ondan sonra da kullanmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, Clio 5'i makyajladık. Şimdi size tamamıyla neler yaptık anlatacağım. Görmüş olduğunuz Renault ambleminin buraya güzel bir nikelajlı çizgi attık. Şu farlarla beraber. Genel görünüm olarak gerçekten güzel bir dizayn verdi. Evet, şimdi RS bölümüne geçiyoruz. RS olarak arabayı şöyle bir RS dokunuşu yaptık. Biraz hava karardı ama yani ne kadar görünüyorsa. Özel elektronik yazıyla RS yazısı yazıyor orada. Arka tarafa da şöyle bir ince bir dokunuş. Gerçekten arabaya hava verdi. Araba zaten rengiyle şuruplu bir boya. Albenisi yüksek bir renge sahip. Ama şuradaki Clio yazısı, Clio amblemi ve alttaki çıta gerçekten uyum gösterdi. Arabaya da bir hava kattı. Hepinizi videolarıma like atmaya bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay.